Merhabalar. Size şimdi şeftali topunun nasıl açıldığını göstereceğim. on birinci bölüme giriyoruz. Uçuyoruz şuradan. Şuradaki şeyi itiyoruz. Şunu alıyoruz. Kaleyi bekleyeceğiz. Şunu eziyoruz. Şimdi geçiyoruz. Şuradan dönüyoruz. Sonra geriye gidiyoruz. Sonra şuradan atlıyoruz. Buraya bir dakika, şunu atlayacağız şimdi. Burada da buraya geldiğimizde şeftali topu açılıyor. Bu top, elimdeki top açılıyor. Diğerlerinin nasıl açıldığını göstereceğim. Şu top ikinci bölüme geçtiğinde açılıyor. Bu top zaten var. Bu, bu sayfaları e, bunlardan birini ziyaret ediyorsun. Bu Fosbos yenince açılıyor. Yani şu karanlık fabrika boss'unu bu e, neydi? Hı. Bu yeşil, bu ne? E, reklamları hiç sevmiyorum. Neyse, şuradaki top yeşil. Şuradaki basketbol topu Yeşiltepe'nin bütün bölümlerini altın madalyayla geçtiğinde, bu da ormanın derinlikleri bölümünün hepsini altın madalyayla geçtiğinde, bu da karanlık fabrika bölümünün hepsini altın madalyayla geçtiğinde. Şimdi ben de bunu alacağım arkadaşlar. Facebook'a gireyim. Arama kısmına Red Ball dört yazıyoruz arkadaşlar. Burada Red Ball dört yazıyor. Herhalde yalan bu. Red Ball dört. Şunu ziyaret ediyoruz. Şey yapıyoruz. Şimdi Red Ball dörde gireceğiz. Red Ball dörde girdim, hiçbir şey değişmedi. Bakalım, bir daha baktım. Değişmedi, demek ki yalanmış. Sonra onu açarım. Saçma sapan yine bir şey çıktı. Şimdi gerçek Red Ball dörde oynayacağız.
Ay savaşındayım ben. Uzay boss'un nasıl yenildiğini çok kolay şekilde göstereceğim. Ben bunu geçmedim mi? Anlamamıştım diyelim. Tekrar. Burada sesi bir kısayım. Şöyle yapıyoruz. Şöyle. Hoppa. Şimdi şurada bekleyeceğiz. Bu arada yorumlara yazın hangi topu kullanayım. Onu yazacaksınız. Ben de o topu kullanacağım. Tabi yorumlar açıksa. Ne oldu ya? Hop. Ne oldu daha demin aşağıya mı düştüm ben? Aa. Tamam. Bir. Tamam, bu yeter. Hayır ya, ama yapmıştım. Olmuyor ki başka. Tamam. Du olmadı. Aa! Hayır ya. He. Ya şimdi anladım ya. Olmadı be. Olmadı, bir daha bir daha bir daha deniyoruz. Ha. Aa, unuttum onu. Ya unuttum onu. Yeah, yeah, yeah. Wait. Aa. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. No, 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 no. Na, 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 na. Ha. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Hiç anlamadım. E. <laughs> Neyse, çok güldüm. Çok saçma sapan güldüm. Bay bay, bitti video.